Aydın'ın Söke ilçesinde makilik ve zeytinlik alanda başlayan rüzgarın etkisiyle ormana sıçrayan yangın kontrol altına alındı. Güllübahçe yolundaki eski atış poligonu yakınlarında makilik bölgede başlayan yangın rüzgarın etkisiyle zeytinlik alana yayıldı. İzmir ve Muğla'daki Orman Bölge Müdürlüklerine bağlı altı helikopter, iki uçak, otuz arazöz, on su tankeri ve dört dozerin yanı sıra Büyükşehir Belediyesi itfaiyesinin müdahale ettiği yangın ormanlık alana da sıçradı. Yangınla ekipler saatlerce mücadele etti. Yangın kontrol altına alındı. Bölgedeki tedbir amaçlı boşaltılan doksan haneden tahliye edilenler de evlerine geri dönmeye başladı. Bölgede soğutma çalışmaları ise devam ediyor.